Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün beni bana anlat kartlarıyla size anlatacağım. Umarım hoşunuza gider ve sizlere bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Akrep Burcu. Başlayalım bakalım. Evet, ilk mesajınız. Bakalım ne söylüyor? Şöyle görsellerini de göstereyim. Diyor ki, çaresiz bir vaziyetin içerisindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun. Hakikaten böyle mi arkadaşlar? Biraz hayat sizi yormuş sanki, biraz çaresizlik, biraz ne yapacağınızı bilemediğiniz bir durumun içerisinde misiniz? Sevgili akrepler. Sanki buradan bir çıkış yolu arıyorsunuz. Umarım o yolu bulursunuz arkadaşlar, böyle biraz sıkıntıdaysanız. Devam edelim bakalım. Aa, burada da umudunu kaybetme dedi. Çok güzel. Hani burada bir çaresizlik var ama umudunu tabii ki hiç kimse umudunu kaybetmemeli arkadaşlar. Ondan sonraki kart da çok güzel geldi. Umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şansın var diyor. Hani burada belki ilişkilerinizde olabilir bazılarınız için. Hani umudunuzu kaybettiyseniz, böyle biraz ayrılıklar varsa sanki yeniden bir araya gelme durumları olabilir. Evet. Umudunu kaybetme, hala ikinci bir şansın var diyor.
Devam edelim. Burada da böyle şirin bir kaktüs var arkadaşlar. Ve mesajını da okuyalım bakalım ne diyor. Tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Evet, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Hani karşınızdakini pek dinlemeyip hani sürekli siz mi konuşuyorsunuz? Buna biraz hani dikkat. Diyor ki bazen dinlemek gerekir anlamak ve anlaşılmak için diyor kartımız. Ha, belki farkında olmadan yaptığınız bir şey de olabilir bu arkadaşlar. Evet, belki siz hani bunu göremiyorsunuzdur. Belki karşınızdaki görüyordur bu durumu. Evet, bazen olabiliyor. Devam edelim bakalım. Oo, çok tatlı bir minibüs. Şöyle çiçeklerle bezenmiş. Bakalım ne diyor? Oo, mutluluk sana doğru geliyor diyor arkadaşlar. Hani burada biraz sıkıntılar, çaresizlikler varsa özellikle ilişkilerinizle alakalı, ikili ilişkilerinizle alakalı. Hem burada ikinci bir şansı söyledi. Çıkış yolu arıyorsun, bu gelecek dedi. Ve burada da mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla diyor. Çok güzel. Umarım öyle de olur ilişkilerinizle alakalı. Devam edelim bakalım. Şöyle göstereyim görselini de. Diyor ki kartımız, denge hayatına zuhur getiriyor. Neşelen ve gülümse. Yani bu zaman diliminde biraz sıkıntılarınız varsa o dengeleri tutturacağınız bir zaman dilimi, artık neşelenme ve gülümseme zamanı arkadaşlar. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşelen ve gülümse. Yani her şey daha güzel olacak sanki. Hani ilk kartta biraz çaresizlikler, umudunu kaybetme falan durumları vardı. Ama sonrasında sanki daha güzel bir grafik var. Alt desteğe de geçelim. Şöyle göstereyim canlar. Diyor ki onu sürekli arzuladığını itiraf et. Aa arkadaşlar, birini yani bir kişiyi belki hoşlanıyorsunuzdur, olabilir, neden olmasın. Sanki onu sürekli arzuladığını kendine itiraf et diyor. Belki kendinize itiraf edemediğiniz bir durum da mı var arkadaşlar? Evet, sanki içinizde sakladığınız böyle bir durum. Evet, ama burada da bakın mutluluk size doğru geliyor demişti. Neden olmasın? Devam edelim.
O diyor ki özlediğin kadar özleniyorsun. Hani böyle biraz uzakta bir yerlerde birileri mi var? Özlediğin kadar özleniyorsun diyor arkadaşlar. Evet. Sanki o kişiyi özlüyorsunuz. O da sizi özlüyor. Böyle burada bir özlem var sanki. Evet, devam ediyoruz. Şöyle görselini de göstereyim. Evet, diyor ki sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde. Evet, bazen o dengenin, döngünün içerisinde kalabiliyoruz arkadaşlar. Sanki o döngüden çıkma zamanı. Devam edelim. Oo, burada da bir kalp var. Kalp var ve açık bir kalp var bakın. Hani kenetlenmiş değil burada. Burada da hani mutluluk sana doğru geliyor demiştik arkadaşlar. Sanki ilişkilerle alakalı özellikle güzel durumlar olabilir hayatınızın bu döneminde. Burada da ikinci bir şans demiştik. Kalbini kapatmış gibisin. Ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak diyor. Yani burada bu kartların hepsinde bir umut var sanki ilişkilerle alakalı. Belki yeni bir ilişki ya da ayrılmışsınızdır, yeniden bir barışma da olabilir. Devam edelim. Oo, çok güzel çıktı. Anahtar kartı. Anahtar kartı çözümcüldür. Sanki hayatınızın bu döneminde bir şeyler çözülecek. Diyor ki, çözüm sana çok yakın. Sıkıntılar geçmez de zannetme, su akıp yolunu bulacak diyor. Hani biraz sıkıntıdaysanız bu her anlamda olabilir. İkili ilişkilerinizde, iş hayatınızda, çok farklı durumlarda, arkadaş ilişkilerinizde de olabilir. Ama bu artık bitti diyor arkadaşlar. Çözüm çok yakın diyor. Ve aynı zamanda bu kart anahtar kelimesi olduğu için bir ev almak, satmak, bir araba almak, satmak bunları da temsil edebilir. Hani hayatınızın bu döneminde bunlarla biraz böyle haşır neşir olacağınız bir zaman dilimi de olabilir. Ve anahtar özgürlüktür, kapı açandır aynı zamanda. Çok güzel, evet. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji. Bakalım hangi mesajı verecek. Dişillerden de alalım.
Evet. Eril diyor ki, bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmak istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum dedi Eril arkadaşlar. Biraz sanki desteğe ihtiyacı var eril enerjinin. Dişiller ne diyor? Dişiller de yansıma kartıyla geldi ve diyor ki ben senin, sen bensin, biz birbirimizin aynasıyız dedi arkadaşlar. Yani birbirimize aynalık yapıyoruz dedi. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Evet, bir de kitabımızdan mesaj alacağım sizler için. Bakalım hangi mesajlar geliyor. O dedi ki arkadaşlar, sorumluluklarını yerine getir. Hani bazen sorumluluklarımızı yerine getirmemiş olabiliyoruz. Sanki böyle bir uyarı gibi geldi. O yüzden biraz o sorumluluklarınızı yerine getirme zamanı. Devam edelim. Ve diyor ki beklenmedik talihsizliklerle karşılaşabilirsiniz diyor arkadaşlar. Biraz dikkat o yüzden. Umarım olmaz tabii ki. Bir tane daha alıyorum. Beklemek en iyisi dedi arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum. Sevgiler.